Evet, merhabalar. Ben Saliha Ertan. Sevgiler, selamlar. Umarım herkes çok çok iyidir. Uzun zamandır canlı yayın yapmıyorum. Evet. Şimdi nefes benim bu spiritüel konulardaki bu yolculuğa çıkışımın ilk çıkış noktası. Gerçekten ben nefese hayranım. Belki önemi fark edilmiyor. Belki kıymeti bilinmiyor. Çünkü dünyada daha çok yeni bir konu. Dünyada 40-50 yıllık bir konu. İnsanlar nefesi yeni yeni konuşuyor, yeni yeni fark ediyor. Hatta koronada özellikle geçmişte bıraktık, inşallah geçmişte kalacak. Çok şeyler öğretti bize pandemi ve korona. Burundan buruna nefes almanın önemini, koku kaybı yaşandı, akciğerler zarar gördü, bütün beden oksijen kaldığı için sıkıntı çekti. Evet, yaşamdaki bizi yaşama tutan, hayatı tutan en önemli organ akciğerlerimiz. Korku, kendimizle ilgili bir ölüm korkusu hissettiğimizde hemen orada küçük nodüller olur. Sevdiklerimizin ölümünü kaybetme korkusu olduğunda yine orada sıkıntılar olur. Çünkü yaşamla ölümü, yaşamı simgeleyen en önemli bedendeki organ akciğerlerdir. Çünkü biz nefes alırız ve veririz. Şayet bu 3 dakika olarak biliyordum ben. Fakat son olarak bunu tıp dünyası 6 dakika süresince bir kişi nefes alıp veremezse maalesef hayatta kalamaz. Ölümle sonuçlanır diye açıklamışlar. Şimdi nasıl nefes alıyorsak öyle yaşarız. Nasıl yaşıyorsak öyle nefes alırız. Aslında çok derin bir konu, çok güzel bir konu ve ben bunu atölyeler şeklinde çok cüzi miktarlara paylaşmak istedim. Bu nasıl olacak? İşte belki bir ay durup bir ay açabilirim. Belki talep dahilinde açabilirim. Belki her ay açabilirim. Bilmiyorum. Instagram hesabımdan duyuracağım. Bunun yanında bir de para atölyesi. Bu her ikisi de belirli aralıklarla açacağım. Uygun olduğum zamanlarda, uygun olduğum zaman dilimlerinde. Nefesi kimler kullanabilir? Bir defa her birey nefesi doğru kullanmayı, doğru almayı, Nefes farkındalığını, nefesin önemini her birey 3 yaşına kadar sorun yok, öyle söyleyeyim. 3 yaşına kadar bizler orijinal diyafram nefesi alıp veriyoruz. 3 yaşından sonra yavaş yavaş bozulmaya başlıyor. Tabii ki bedende hiçbir şey çok kısa sürede bozulmuyor. Günler, aylar, yıllar, çok uzun zaman diliminde organlarda hasarlar oluşuyor. Ve biz de bunu hemen fark etmiyoruz. Nedenini de hemen anlamıyoruz. Şimdi bakın, ben şu an bir nefes aldım. Aldığım bu oksijen gitti burnumdan, akciğerlerime gitti. Bu arada kalbim tik tak tik tak bir nefeste 4 hareket yaptı. Ve hücrelerime servis oldu. Şayet ben hızlı hızlı alıp verirsem hücrelerime servis olamıyor. Hücrelerime oksijen bırakılamıyor, bırakılmıyor. Tabii bunun çok detaylı bilgileri var. O yüzden bir süre alıp derin almalı, diyafram kası kullanılmalı ve derin, yavaş, dolu dolu bir oksijen bütün hücrelerime gitmesi için gayet uygun. Ve bu şekilde diyaframla %70 oksijen alırız. Şimdi burada beni dinleyenler ve daha sonra dinleyecekler nefes alırken şöyle bakın omuzlarıma. Ben şu an göğüs nefesi yapmaya çalışacağım. Bakın. Tabii ben böyle nefes almıyorum. Hani biraz böyle taklit etmeye çalıştım ve sanki yukarıya doğru bir yükselme varsa bakın derin bir nefes alın. Dik durun, dik durun. Bu şekilde nefes alıyorsanız yanlış alıyorsunuz. Biz aslında yanlıştan ziyade eksik alıyorsunuz veya göğüs nefesi yapıyorsunuz demek daha doğru olur. Yanlışı şöyle, hep doğru ve yanlış diye ayrım yapıyoruz ya veya ayırıyoruz ya. Burada %30 oksijen alırsınız, ölmezsiniz, yaşamdasınız. Hücreler bir şekilde oksijen alır, belki size hızlı hızlı aldırır. Bu arada herkesin nefes ritmi kendine aittir. Nefesin mükemmel olması şuradan anlaşılır. İşte uyurken farklı, spor yaparken farklı, yürürken, koşarken, öfkelendiğimizde, heyecanlandığımızda hemen bizim duygusal durumumuza göre nefes ritmimiz değişir. Ve bu nefes ritmi değiştiği zaman da bizim ruh halimiz değişmiştir. Zihnimizden bir şey geçer, düşünce ona göre nefes farklılaşır. Böyle yani nefes gerçekten çok önemli bir konu. Belki 20 bin kez aldığımız nefesin farkında değiliz. Yani hiç böyle kendinizi izlediniz mi? Böyle bir elinizi sol elinizi göğsünüze, sağ elinizi karnınıza bir koyun, bir koyun.
Bakın önce gözlerinizi kapatın ve nefesinizi bir izleyin. Önce hangi eliniz kalkıyor? Önce hangi eliniz kalkıyor? Eğer karındaki eliniz kalkıyorsa, karın bölgesi eliniz, hani biraz karnınız oturarak ayakta diyafram hissetmek biraz zordur ama direkt burası kalkıyorsa ve omuzlar yukarıya doğru çıkıyorsa bu göğüs nefesi demektir. Ama önce karın kısmı. Bunu da spikerler, diksiyon eğitimi alanlar, sporcular, işte bu gibi nefesini kullanan kişiler ancak bunun farkındadır. Bunun haricindeki birçok insan nefesinin farkında değildir. Evet, şu an katılanlara da hoş geldiniz demek istiyorum. Merhaba. Merhaba. Evet, burada nefes ilk aldığımız, doğduğumuz andaki ilk nefesle öldüğümüz andaki son nefes arasında nasıl yaşadığımız inanın nefesimizle alakalı. Hani herkes işte nefes sayısıyla dünyaya gelmiştir denir. Ya da böyle yoğun bakımdaki kişilere denir ki işte nefes sayısını dolduruyor denir. Nefes sayımız, evet, anne rahmine düştüğümüzde bizim ne kadar nefes alacağımız, çok teşekkür ederim Gözde Hocam. Nasıl, ne kadar sayıda nefes alacağımız yazılı ana rahminde hepimiz için. Peki bu nasıl değişiyor? Bu nasıl oluyor? Şimdi dakikada aldığımız nefes sayısı 8 ila 12 diyor. Yani bu rakamlar 3 aşağı 5 yukarı, hani 9 olur, 12 olur, daha aşağısı olur ama ortalama 8-12. 8-12 nefes almalıyız bir dakikada. Çok fazla alıyorsak kalbimiz tik tak tik tak tik tak tik tak. Çünkü biraz önce demiştim ya, nefes aldım, tik tak tik tak. 4 hareket yapıyor. Şimdi siz 20 dakikada 20 nefes aldınız. 20'nin üstünde alanlar var ki ben seminerlerimde buna rastlıyordum. 30, 35, 25. Ve bu kalbin hareketini düşünebiliyor musunuz? Tik tak tik tak tik tak. Az almalıyız ki ve dolu dolu almalıyız ki kalbimiz yorulmasın. Çünkü kalbin de bir çalışma süresi var. Nefesi yavaşlattığımızda, derinleştirdiğimizde hem bütün hücrelerimiz doyuyor. Hani karnımızın doyması gibi doyduğumuzu hissederiz ya. Evet, yiyoruz fakat hücre bazında doyum farklıdır. Hücre bazında. Ben bu atölyede neler yapacağız? Bu atölye 4 Ekim'de başlayacak. 4, 11, 18, 25. Yani her hafta Evet. Bir soru geldi. Hemen cevaplayacağım. 4, 11, 18, 25. Bu tarihlerde salı akşamları 9 ile 11.30, yani 21 ve 23.30 arası. Bunun yanında nefesle birlikte ben modern enerji tapping uzmanıyım. Beni takip edenler bilir. Bir de nefesi modern enerji tapping ile birleştireceğim. Yani biz olumsuz duygularla baş edebilmek için nefesimizi tutarız. Şimdi nefes almanıza bakın. Bazı insanlar der ki nefesi alamıyorum. O zaman hayattaki o hayatı alamıyorsunuz ya da alma konusunda sıkıntınız var. Bazı insanlar da der ki hocam nefesimi veremiyorum ya da kesik kesik veriyorum. O zaman da bırakma ile ilgili sıkıntınız var. Yani geçmişi bırakamıyorsunuz, bir şeyleri bırakamıyorsunuz. Nefes bize bir sürü bilgi verir. Şimdi Gözde Hocam şöyle bir soru sormuş. Burun kemiği eğri olup nefes alamayanlar ne yapmalı? Bu çalışmalarla düzeltilir mi? Burun kemiği eğri olanlar tabii ki bu bir operasyon gerektirir. İki soru sonra cevap vereyim. Bu bir operasyon gerektirir. Burunda eğrilik varsa, işte kemiklerde bir sıkıntı varsa, küçükken bir sıkıntı olduysa bir defa tıbbi yönden bir burun hekimi, kulak burun boğaz hekimi ya da işte bu alandaki bir hekim, bir cerrah bu ameliyatlarla falan düzeltilmeli. Şimdi çünkü düşünün, bir tarafa kapalıysa sol burun bizi dinlenme, sindirim gibi, sağda bizi odaklanma, konsantrasyon gibi. Şimdi hangisi kapalıysa, kemik hangisi mahvettiyse ya kişi enerjik hissedemez kendini sağ kapalıysa, sol kapalıysa da solda bir tıkanıklık varsa da kişi uyuyamaz, dinlenemez, hatta mide sindiriminde bile sıkıntı olur. Rahat, relax olamaz gibi gibi. Her ikisinde farklı özellikleri var. İkinci soru, bilinçaltı blokajlarla nefesi etkiler mi? Tabii, tabii Gözde Hocam. Şimdi bilinçaltı zaten biliyorsunuz o dibi derya bir deniz. Oradaki sıkıntılar, oradaki kaygılar, oradaki korkular, zaten korku varsa düşünün bilinçaltında, kök çakrada bir sürü korkunuz var. Ve siz istediğiniz kadar burada bir anda olun. Bilinçaltındaki o korkular, bilinçaltı nasıl çalışıyor? Gece de uyumuyor, 24 saat çalışıyor. İçerideki program ne yapıyor? Sürekli etrafta korkuyla baş etmek için nefesini hızlı hızlı aldırıyor. Zihin, beden, ruh. Zihin, beden, ruh. Üçü arasındaki bağlantıyı nefes düzenler. Biz nefes araya koyduğumuzu düzeltemeyeceğimiz bir şey yoktur. Bu atölyede nefesin önemi, nefesin farkındalığı, doğru nefes almanın püf noktaları, doğru nefes alma teknikleri anlatacağım. Bir de şöyle bir güzellik yapmayı düşünüyorum. Anne ve çocuk, baba ve çocuk birlikte katılabilirsiniz. Yani bir kişi çocuğunuzla birlikte ya da çocuğunuzun almasını istiyorsunuz, yanında ebeveyn olarak katılabilirsiniz. Bir yetişkin ve bir çocuğu tek kişiymiş gibi alacağım. Özellikle ilkokul 1'de sınav stresi, okul kaygısı, daha sonraki dönemlerde buralarda da nefes maalesef bozuluyor. Geçen gün ofisime bir öğrenci geldi. İlkokul 4'e geçmiş. Elini karnına koydum. Bir elimi de omzuna koydum. Nefes al dediğimde nefesini karnı içine çekerek alıyordu. Eğer nefesimizi nefes alırken karnımızı içeriye doğru çekiyorsak ters nefes alıyoruz. Ters nefesin şöyle bir sıkıntısı var arkadaşlar. Ters nefes, hayat ters akar. Öyle söyleyeyim yani net, hayat ters akar. Böyle bir şey hevesli başlar kişi ama hevesi gider. Duyguları karışıktır. Ve tamamen sistem ters. Çünkü nefes alırken karın biraz, diyafram biraz aşağı indiğinde göbek. Fakat göbeği şişirerek bir çalışma yapmıyoruz. Yani göbeği şişirmeye çalışmıyoruz. Sadece diyafram kasını çalıştırmaya yönelik çalışmalar yapıyoruz. Yani ayakta böyle göbeği şişirerek, inerek böyle bir nefes yok. Nefes zaten sessiz olmalı. Kendimiz bile fark etmememiz lazım. Hani böyle <sighs> diye bir nefes alıyorsak bu da yanlış. Esnemek. Eğer beden çok oksijensiz kaldıysa esnetir sizi, esnersiniz. Ben böyle anda ve akışta aklıma gelenleri paylaşmak istedim. Başka sorularınız varsa cevaplayabilirim. Hemen burada size nasıl nefes, çok böyle heyecanlandı, nasıl bir nefes almanız gerekiyor. Bir tane onu öyle bir örnek olarak paylaşayım. Bir de uyuyamazsanız böyle sağ tarafa yatıp soldan 10 derin nefes aldığınızda, 30'dan geriye yavaş yavaş saydığınızda da uyuyabilirsiniz. Başınızı sağ tarafa yatacaksınız. Bu peygamberimizin bir sünnetidir zaten. Elini başının altına koyar ve bakın ne oluyor. Uyku problemi çekenleri bunu söyleyebilirim. Kalbiniz çok hızlı çarpıyorsa, tansiyonu çok yükseldiyse nefesinizi yavaşlatabilirsiniz.
Bir de mucize nefes dediğimiz çok güzel bir nefes var. Bu da heyecanlandığınızda, kontrolü kaybettiğinizde öğrenciler kullanabilir. Mesela çok önemli bir seminere katılacaksınız, bir yerde konuşma yapacaksınız, bir sahneye çıkacaksınız kalbiniz küt küt attığında. Burnumuzdan nefes alıyoruz. Hemen gösteriyorum. Burnumuzdan 3 nefes alacağız. Dördüncüyü tutacağız ve gülümseyerek vereceğiz. Ben uyguluyorum. Benimle uygulayabilirsiniz. Burnumdan nefes alıyorum. Biraz duruyorum. İkinciyi alıyorum. Biraz duruyorum. Üçüncüyü alıyorum. Biraz duruyorum. Veriyorum ve dördüncüyü alıyorum. Biraz duruyorum. Tutabildiğiniz kadar tutun ki biz uzun süre nefes tutabiliriz. Gülümseyerek yavaşça nefesi veriyorum. Ne oldu? Zaten nefes alıp verdiğinizde enerji aktı. Nefes alıp verdiğinizde parasempatik sistemi devreye girdi. Anda ve akışta oldunuz. Nefes almaya odaklandığınızda o vıdı vıdılar biter. Ve gülümseyerek verdiğinizde de sizin mutlu bir anda olduğunuzu zannetti bilinçaltı. Hani böyle şakasına kahkaha, ha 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 şakasına bile attığımız kahkahada dahi bilinçaltı bunun gerçek bir hayal olduğunu bilemez, ayırt edemez. Kendi kendimize kahkaha atabiliriz. Arada sırada. Etraftan kimse duymasın tabii. <laughs> Başka bir manada algılanabilir. Evet, nefes üzerine konuşacak çok şey var. Nefes yaşam demek. Nefes bütün hücremizin bayram etmesi demek. Günde 20.000 kez aldığımız nefesi günde 20.000 kez alıyoruz. Tekrar altını çiziyorum. 20.000 kez 70 trilyon ya da 100 trilyon diyelim hücrelerimize. Her aldığımız nefeste sağlık ve yaşam gidiyor. Bunu gençken anlamıyoruz. Yaşımız çok küçükken anlamıyoruz. Fakat ileri yaşlarda, yaş ilerledikçe nefesin sıkıntılarını kişi yavaş yavaş anlar. Rabbim bize öyle bir güzellik vermiş ki burnumuzun ucunda sağlık, huzur, mutluluk. Bir defa göğüs nefesi yapıyorsanız, daha sığ nefes alıyorsanız, hızlı hızlı alıp veriyorsanız stres hormonları salgılanıyor demektir bedende ve mutluluk hormonları geri çekilmiştir. Endorfin, melatonin, serotonin, dopamin ki dopamin çok önemli ki öğrenci için çok önemli. Başarı, böyle evet kazandım dediğimiz anlarda salgılanan bir hormon. Göğüs nefesinde, sığ nefeste bu mutluluk hormonları hiçbiri salgılanmaz. Kişi ya streslidir ya mutludur. Biri geri çekilir ki diğeri sal. Kimya böyle çalışıyor. Ne yazık ki böyle çalışıyor.
Evet. Çok uzun tutmayacağım. Biraz da para atölyesinden bahsedeyim. Para atölyem de 6 Ekim'de başlayacak. O da 6, 13, 20, 27. Instagram hesabımdan bana mesaj atabilirsiniz. Oradan bir WhatsApp grubu oluşturduk. Şu an orada katılımcılar eklendi. Kapalı bir grupta Zoom üzerinden oraya şifre atacağız. Ve orada PowerPoint sunum eşliğinde tekrar olmayacak yalnız. Çünkü orada danışanlar, orada katılanlar diyelim, danışan demeyelim, orada katılımcılarla sunum bu çalışma sırasında MO, Modern Tapping tekniğiyle nefesinde bir sıkıntı varsa bunlara da, bu blokajlara da bakacağız. Nefes egzersizleri yapacağız. Yani yaşanan orada kalacak. Tabii ki doküman verebilirim. Sorduğunuz her soruya cevap verebilirim. Ben uygun olduğum sürece, eğer seansta değilsem, bir işim yoksa beni arayan her telefona dönmeye çalışıyorum. 3 gün öncesi kayıt yaptırmanız gerekiyor. Afişlerde telefon numaralarımız var. Çok yazıya boğmak istemedim. Yani çok detaylı bir bilgi vermedim orada. Nefesle ilk tanıştığımda ben de çok şaşırmıştım. Nasıl yani? Nefesinde mi bu şekilde bilgisi var? Nefesinde mi bu şekilde teorik kısmı var? İnanın dibi derya bir konu. Buteyko nefes tekniğini bahsedeceğim bu atölyede. Buteyko nefes tekniğini. Buteyko bir doktor ve son ölüm döşeğindeki hastaları izliyor Buteyko. Hocaları öyle, öyle söylüyor. Buteyko'yu araştırın internetten. Ben de yeni rastladım ve uzun zamandır araştırıyorum. Müthiş bir çalışma, müthiş bir teknik. Bu doktor ölüm döşeğindeki hastaları izliyor, izlemelerini söylüyor hocaları. Ve bakıyor ki ölüm döşeğindeki hastalar böyle çok daha sık sık nefes alıyor. Sığ nefesler alıyor. Hatta bunları saniyeler, saliselerle bunları hesaplıyor. Artık neredeyse o kadar uzun süre izliyor ki bir hastanın ne zaman vefat edeceğini dahi tahmin etmeye başlıyor. Araştırdığım notlarda böyle yazıyordu. Sonra kendisinin tansiyon hastalığı var. Başı çok çok ağrıyor. Nefesini değiştiriyor. Nefesini daha yavaşlatıyor. Bakıyor ki bu rahatsızlıkları gidiyor. Sonra tekrar hızlı hızlıya döndüğünde tekrar rahatsızlıkları geliyor. Kendi üzerine bir sürü uygulamalar yapıyor.
Buteyko nefes tekniğinde derin bir nefes alıyoruz. Bunu veriyoruz ve sonra kronometre var yanımızda. Kronometreye basıyoruz. Eğer kronometre 10'un altına tekrar nefes alma ihtiyacı gelirse 10'un altında 10 yani 10'a kadar 10 saniye kadar nefesimizi tutuyorsak, daha fazlaya uzatamıyorsak beden artık hücreler ölüme geçmiş demek. Ben bunu bir kanser hastayla çalışıyordum. Ve onu araştırma safhasında ona uyguladım. Yani ona birlikte çalıştık. 9 saniye tutabildi. Dedim ki arkadaşım da aynı zamanda. Dedim arkadaşım bak tehlike çanları çalıyor. Ne olursun bak yüksek dağlara çık. İşte derin derin nefes al. Neden yüksek dağlara, yükseklere çık diyorum? Çünkü orada al yuvarlar çoğalır. Çünkü oradaki oksijen miktarı fazla olduğu için bizim de al yuvarlarımız azsa hemen orada üretir. Hani dağdaki insanların pembe pembe yanakları. Ve arkadaşımdı ve ne yazık ki bir 15-20 gün sonra kaybettik. Çok çok üzülüyorum tabii. Uzun bir süreç, çok mücadele etti. Elimden gelen daha fazlası olsaydı keşke ama hani burada gerçekten kanser hastalarında hem asit seviyesi yüksektir, pH derecesi, oradaki şey çok düşüktür. Asit seviyesi yüksektir. Anabolik solunuma geçmiştir beden. Onu da Otto Warburg 31 yılında anabolik solunum diyor. Yani normal solunum yapmıyor. Şekerden beslenen başka bir solunuma, oksijensiz solunuma geçiyor beden. Ta 31'lerde bu konu konuşuldu. Tabii bedava bir şey anlatıyoruz ya. <laughs> Yani herhalde ondan mı çekici olmuyor? Hani böyle bedeller ödense falan. Gerçekten bedava. Yani şükürler olsun şu an aldığımız havaya ve oksijene para vermiyoruz, şükürler olsun. Bedava bir şey anlatıyoruz. Bedava bir şey bahsediyoruz. Tabii ki bunu yapmak bilinçaltıyla bir böyle bir karşı karşıya geliyorsunuz. Hemen böyle iki nefes aldık. Hemen diyaframa geçtik. Nefesimiz de oturdu. Ancak 3 ay, 6 ay sonra oturuyor. 21 gün sonra 21 gün sonra ancak bilinçaltı otomatiğe bağlar. Tabii bunun karnımıza kitaplar koyuyoruz, egzersizleri var. Yani tekrar yeniden unuttuğumuz o diyafram orijinal nefesi tekrar kazanmamız gerekiyor. Ben çok heyecanlıyım. Bu atölyeyle ben de nefese döneceğim. Ben de orada egzersizler, modern enerji tabii hayatıma girelim. Nefese biraz ara verdim sanki böyle. Ama benim ilk göz ağrım. Ben de orada egzersiz. Yani ben de çok heyecanlıyım. Tekrar notlarımı, tekrar çalışmalarımı yeniden topladım.
Bu arada Gözde Hocam'la aslında çalışmayı yapacaktık. Nasip böyleymiş. Olsun, onu da senle de bir gün inşallah yollarımız karşılaşır yine bu konuda. Ama beni harekete geçirdin o ara. O ara bir hazırlık safhası olmuş. Çok teşekkür ederim. Hayatıma dokundun birçok konuda. Kendisi çok değerli bir kişidir ve çalışmaları çok çok kıymetlidir. Evet, böyle. Sözü çok fazla uzatmak istemiyorum. Bu güzel çalışmalarıma bekliyorum. Para Atölyesi'nde de yine Silvia Hartman'ın modern enerji çalışmalarıyla orada onun bir para kursu var. Oradaki bilgilerimle, oradaki aldığım, öğrendiğim bilgilerle para atölyesi yapıyorum. Bu konulara sevdalıyım. Severek, zevkle yapıyorum. Benden bunları öğrenmek, benden bunları faydalanmak isteyenlerle yolumuz kesişsin. <laughs> Söyleyemedim, kusura bakmayın. Evet, katkı olmaya devam. Benden başlayarak bir bütüne katkı olsun inşallah. Çok çok selamlar, sevgiler. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. İyi akşamlar.